Erzurum'da çıkan baca yangını korkuttu. Yükselen alevlere ilk müdahaleyi esnaf su hortumuyla yaptı. Yangın yoğun çaba sonucu kontrol altına alındı. Erzurum'un en işlek yerlerinden birisi olan Cumhuriyet Caddesi'ndeki bir tavuk döner işletmesinin bacasından dumanlar ve alevler yükseldi. Durumun fark edilmesi üzerine ilk müdahale esnaftan geldi. Çevredeki iş yeri sahipleri su hortumuyla ilk müdahaleyi yaptı. İhbar üzerine olay yerine giden itfaiye ekipleri de yoğun çaba sarf etti. Alevler etraftaki işletmelere sıçramadan kontrol altına alındı. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.